Makita hg651c marka sıcak hava tabancası. Bu sıcak hava tabancasına fişe taktığımızda elektronik göstergesi var. Hiçbir göstergede hiçbir hareket yoktu. Biz elektrik gelmiyor zannettik ama elektrik geliyor. Sonra elektronik kart var. Bunun üzerinde tamamen elektronikten ibaret. Bu kartta sıkıntı mı var acaba dedik ama kontrol ettik. Kart sağlam. Sonra bunun sorunu şöyle göstereyim. Fan ve rezistans devresi. Burada iki tip rezistans var. İki tip rezistans var. Şu biraz geri çek. İki tip rezistans var. Biri ince, sonra ısıtıcı rezistans. Elektronik kart şu rezistansın üzerinden besleniyormuş. Yani bu rezistanstan çıkan voltajla besleniyormuş elektronik kart. Bu rezistansta kopukluk olduğunu tespit ettik. Şurada. Ölçü aletiyle ölçerek tabi bunu kontrol edebiliyoruz. Şu şekilde yakınlaştırırsan kopuk, ölçü aletiyle gezdire gezdire ölçerek kopukluk olduğunu tespit ettik. Bu rezistansın yenisi yok. Bunu biz kaldırdık ve şu şekilde kopuk yerden üzerine oturtturacağız. Şöyle üst üste getiriyorum, araya sokuyorum. Bir nevi ek yapmış olacağız. Bu çıkar mı? Çıkmaz diye düşünüyoruz. Çünkü böyle sıkı geçiyor. Isındığında da zaten birbirine yapışacak. Topladıktan sonra deneyip tekrar devam edelim videomuza. Toparladık. Malzememizi toparladık. Şimdi şöyle görünsün diye fazla bir şey yapmayacağız. İşe yarayıp yaramadığını göreceğiz şimdi. Anahtar 0 1'de, bir saniye. Tak fişi. Çalıştı. Çalıştı. Tamam.